Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyat'tan Sözler Mecmuası yirmi birinci Söz ikinci Makam. yirmi birinci Sözün ikinci makamı. Sayfa iki yüz yetmiş dört. Kalbin beş yarasına beş merhemi tazammun eder. Kalbin beş yarasına beş merhemi tazammun eder. Sürer yani, iyileştirir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi e'uzu bike min hemezati şeyadin ve e'uzu bike Rabbi en yahdiru, yahdurun. Ey maraz-ı vesveseyle müptela! Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder, havf etmezsen, korkmazsan hafif olur, mahvi kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Öyleyse şu musibetli vesvesenin aksamı kesiresinden kesirül vuku olan yalnız beş, beş veçini beyan edeceğim. Belki sana ve bana şifa olur, size ve bize. Zira şu vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder, cehalet, ilim onu tard eder. İman ilmi. Tanımazsan gelir, tanısan gider. Birinci vecih, birinci yara. Şeytan evvela, evvela şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp kabul etmezse şüpheden şetme döner küfre. Hayale karşı şetme benzer bazı pis hatıralar ve münafi edep, edepsiz, çirkin halleri tasvir eder. Önüne serer yani, onları sana hayal ettirir. Kalbe eyvah dedirtir, yese düşürtür. Üzüntüye, ümitsizliğe düşürtür.
Vesveseli adam zanneder ki kalbi Rabbine karşı sui edepte bulunuyor. Edepsizlik halini kesbediyor zannediyor kalbi. Müthiş bir halecan ve heyecan hisseder. Bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister. Bu yaranın merhemi budur. Evet, yara büyük. Gerçekten mahiyetinin bilinmesi gerekiyor. Evet, bakalım merhem neymiş? Bak ey biçare vesveseli adam, telaş etme. Çünkü senin hatırına gelen şetimin değil, küfür değil yani, imansızlık değil. Belki tahayyüldür, hayaldir. Tahayyül küfür, küfürü hayal etmek, küfür olmadığı gibi tahayyülü şetim dahi şetim değildir. Zira mantıkça tahayyül hüküm değildir. Hayal etmek hüküm değildir yani. Şetim ise hükümdür. Küfür ise hükümdür. Hem bununla beraber o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değil. Yani o kalpten gelmiyor. Çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Yani kalbimiz ondan üzüntü duyuyor çünkü. Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden geliyor. Ha, şeytan vesvese veriyor yani kalbe yakın olduğu için. Vesvesenin zararı tevehhümü zarardır. Yani zarar geleceğini düşünmektir. O yüzden evhama kapılmaktır. Evhama kapılmazsak demek ki onun şeytandan geldiğini, kalbimizden olmadığını, şeytandan olduğunu bilsek vesveseden kurtuluruz. Yani onu zararlı tevehhüm etmek de, olduğunu düşünmek de kalben mutazarrır olmaktır. Çünkü hükümsüz bir tahayyülü hakikat tevehhüm eder. Hem şeytanın işini kendi kalbine mal eder. Halbuki onu şeytan söylüyor, sen kalbine mal ediyorsun. Onun sözünü ondan zanneder, zarar anlar, zarara düşer. Zaten şeytanın istediği de bu odur. Yani demek ki onun şeytandan geldiğini, kalbimizden gelmediğini bilsek bu vesveseden kurtuluruz. Yani kalbimizin bundan üzüntü duyması ve bizim üzüntü duymamız onun kalbimizden olmadığının delilidir. İkinci vecih budur ki, manalar kalpten çıktıkları vakit suretlerden çıplak olarak hayale girerler. Oradan suretleri giyerler. Manalar kalpten çıktıkları vakit suretlerden çıplak olarak hayale girerler. Yani duygu ve düşünceler kalbinden çıkıyor, hayal alemine giriyor. Oradan suretleri giyer, giyerler. Hayal alemine girdiği zaman akıl ona suret giydiriyor. Hayal ise her vakit bir sebep tahtında bir nevi suretleri nesceder.
Dokur. Ehemmiyet verdiği şeyin suretlerini yol üstünde bırakır. Hangi mana geçse ya ona giydirir ya takar ya bulaştırır ya perde eder. Eğer manalar münezzeh ve temiz iseler, manalar temiz iseler, suretler mülevves ve rezil ise giymek yoktur. Fakat temas var, vesveseli adam teması telebbüsle iltibas eder, karıştırır. Eyvah der, kalbim ne kadar bozulmuş, bu sefillik, bu hısleti nefisi beni matrud eder. Şeytan onun şu damarından çok istifade eder. Yani Allah'ından, Allah'ın huzurundan kovulduğunu düşünür insan. Şeytan bundan faydalanır. Şu yaranın merhemi şudur. Dinle ey biçare, nasıl ki senin namazın edebi nazihanesinin vesilesi olan zahiri taharete, batınının, batnının batının, batınındaki necaset ona tesir etmez ve bozmaz. Öyle de yani taharet alıyorsun, temizleniyorsun fakat içinde midendeki necaset, pislik o e, temizliği bozmaz yani temiz kalıyorsun çünkü o içeride kalıyor. Öyle de mani mukaddesenin, mukaddes mani mukaddesenin sureti mülevveseye mücaveresi zarar etmez. Evet. Mani mukaddesenin, mukaddes manaların sureti mülevveseye, evet, pis şekil almasına mücaveresi zarar etmez. Mesela sen ayat-ı ilahiyi tefekkür ediyorsun. Birden bir maraz ya bir iştiha ya bevle gibi bir emri müheyyici şiddetle senin hissine dokunuyor. Elbette senin hayalin devai illet ve kazayı hacetin levazımatını görecek, bakacak. Onlara münasip süfli suretleri nesçedecek ve gelen manalar ortalarından geçecekler. Geçeceklere ne beis vardır ne televvüs var, ne ve ne zarar var ne hatar var. Yalnız hatar ise hasr nazardır, zannı zarardır. Yani o suretlerin, pis, necis şeylerin hayalden geçmesi, zarar olduğunu zannedersen zarar olur. Zarar olduğunu zannetmezsen onlar geldi geçtiler, e, mana olarak kalmadılar yani. Hayalden geçip gittiler. Sen onu yerleştirmedin, yerleşmez, yerleştirmedin için aklına, kalbine. Orada temiz kaldı aklın, kalbin ve namazın da temiz oldu. Üçüncü vecih budur ki eşya mabeynlerinde bazı münasebeti hafiye bulunur.
Hatta hiç ümit etmediğim şeyler içinde münasebet ipleri bulunur. Ya bizzat bulunur veya senin hayalin meşgul olduğu sanata göre o ipleri yapmış. Onları birbiriyle bağlamış. Şu sırrı münasebettendir ki bazen bir mukaddes şeyi görmek, kutsal şeyi görmek, Kabe gibi bir mülevves şeyi hatıra getirir. Fenni beyanda beyan olunduğu gibi hariçte uzaklık sebebi olan zıddiyet ise hayalde sebebi kurbiyettir. Hayalde sebebi kurbiyettir, yakınlıktır. Yani iki zıddın suretlerinin cem'ine vasıta bir münasebeti hayaliyedir. Bu münasebette gelen tahattura, hatıra gelen şeye tedai efkar tabir edilir. Tedai efkar tabir edilir. Yani bir fikir, bir gördüğün şey başka bir fikri senin aklına getirmesi. Mesela sen namazda, münacatta, duada, Kabe karşısında, huzur-u ilahideyken, ayatı tefekkürde olduğun bir halde şu tedai efkar, fikir, seni süper uzak malayaniyeti rezileye sevk eder. Senin başın böyle bir tedai efkara müptela ise sakın telaş etme. Belki intibaha geldiğin anda dön. Aman ne kusur ettim deyip tetkikle meşgul olup durma. Yani Kabe karşısında bulunduğun halde namazda, Allah'ın huzurunda pis şeyler senin hatırına geldiği zaman o pis şeylerle meşgul olma. Niye bunları düşündüm diye meşgul olma. Hemen Kabe karşısına, Allah'ın huzuruna geç. Onunla meşgul ol ya ayatı tefekkürle meşgul ol. Ta o zayıf münasebet senin dikkatine kuvvet peyda etmesin. Yani onunla meşgul olsan, ayvah ne ettim desen, dikkat etsen orada daha çok kalacaksın. O yüzden hemen orayı bırakın, bırakmak gerekiyor. Zira teessür gösterdikçe, üzüntü gösterdikçe, ehemmiyet verdikçe senin o zayıf tahattürün, hatıran melekeye döner. Bir marazı hayali olur. Yani bir maraz olur insanda. Hatta bazı insanlar yani namaza duracağı zaman pis suretler akıllarına geldiği zaman, sürekli olduğu zaman bu, yani niyet edip de Allah'a Ekber tekbir getiremiyorlar. Bu kadar kötü bir şey olabiliyor. Ama onun e, bir hayal olarak kaldığını ve Allah'ın huzuruna geçtiği zaman temiz ve pak olduğunu düşündüğün zaman o hayalden kurtuluyorsun. Yani onunla meşgul olmadığın zaman kurtuluyorsun. Meşgul olduğun zaman kurtulamıyorsun. Korkma, marazı kalbi değil. Bir nevi tahattür ise galiben ihtiyarsızdır. Şu nevi tahattür ise hatırı gelen şey ise galiben ihtiyarsızdır. Yani bizim ihtiyarımız olmadan geliyor ya da başkasının ihtiyarı olmadan geliyor. Hususan hassas asabilerde daha galiptir.
Şeytan şu nevi vesvesenin madenini çok işlettirir. Şu yaranın merhemi şudur ki, tedayi efkar galiben ihtiyarsızdır. Yani hatıra gelen o fikirler, manalar ondan galiben ihtiyarsızdır. Bizim ihtiyarımız olmadan geliyor. Onda mesuliyet yoktur. Hem tedaide mücaveret aver, mücavere, mücaveret var. Hem tedaide mücaveret var. Temas ve ihtilat yoktur. Onun için efkarın, fikrin keyfiyetleri birbirine sirayet etmez, bulaşmaz, birbirine zarar vermez. Nasıl ki şeytan ile melek-i ilham kalp tarafından mücaveretleri var. Yani şeytan da vesvese veriyor, melaike de iyi şeyleri telkin ediyor. Mücaveretleri var ve füccar ve ebrarın karabetleri ve bir meskende durmaları, füccar ve ebrarın karabetleri ve bir meskende durmaları zarar vermez. Günahkar ve yani sevap işleyenlerin bir meskende durmaları zarar vermez. Çünkü onun günahı onun işlediğiyle alakalı, diğerinin sevabı diğerinin işlediğiyle alakalı. Öyle de tedavi efkar, saikasıyla istemediğin pis hayalat gelip nezih efkarın fikrinin içine girse zarar vermez. Yani biz temiz bir surette Allah'ın huzurunda duruyoruz. Fakat o pis fikir gelip bizim hayalimizi bulandırıyor. Fakat bizim e, niyetimizi bozmaz o yani. Temiz fikrimizi bozmaz. Meğer kasten olsa veya zarar zannıyla onunla ziyade meşgul olsa. Yani kasten böyle bir şekilde durulmuşsa, niyet bozuk olursa o zaman başka. Hem bazen kalp yoruluyor, fikir kendini eğlendirmek için rastgele bir şeyle meşgul olur. Şeytan fırsat bulur, pis şeyleri önüne serpiyor, sürüyor. Yani bu pis şeylerin bizim kalbimizden, aklımızdan, fikrimizden değil, şeytandan geldiğini anladığımız zaman zaten şeytan mağlup, mağlup oluyor. Dördüncü vecih, amelin en iyi suretini taharriden neşet eden bir vesvesedir ki, yani çok güzel amel işleyeceğim diye çok büyük gayret etmek, iyinin iyisi için meşgul olmak. Takva zannıyla teşeddüd ettikçe, şiddetlendikçe hal ona şiddetlenir. Hatta bir dereceye varır ki o adam amelin daha evlasını ararken harama düşer. Bazen bir sünnetin araması bir vacibi terk ettiriyor. Acaba amelim sahih oldu mu der, iade eder. Bu hal devam eder. Gayet yese düşer, müsüle düşer. Şeytan şu halinden istifade eder, onu yaralar. Şu yaranın iki merhemi vardır.
Birinci merhem, bu gibi vesvese ehli itizale layıktır. Yani bozuk bir mezhep itizal ona layıktır. Çünkü onlar derler, medarı teklif olan efal ve eşya kendi zatında ahiret itibariyle ya hüsnü var, güzelliği var. Sonra o hüsne bina emredilmiş, binaen emredilmiş. Veya kubhu var, çirkinliği var. Sonra ona binaen nehyedilmiş, yasaklanmış. Demek ki eşyada ahiret ve hakikat noktayı nazarında olan hüsün ve kubuh zatidir. Emir ve nehi ilahi ona tabidir. Bu mezhebe göre, yani itizali mezhebe göre, bizim hak olan mezhep değil bu. Her insan her işlediği amelde şöyle bir vesvese gelir. Acaba amelim nefsin emirdeki güzel surette yapılmış mıdır? Ama mezhebi hak olan ehli sünnet ve cemaat derler ki, yani bizim hakiki mezhebimiz, dört büyük mezhep Hanefi, Hanbeli, Malik, Şafii'ye göre Cenab-ı Hak her bir şeye emreder, sonra hasen olur, güzel olur. Nehyeder, sonra kabih olur, pis olur. Demek emir ile güzellik, nehi ile çirkinlik tahakkuk eder. Yani Allah emrederse güzel olur, yasaklarsa çirkin olur. Çirkin şeyler yapma, güzel şeyler yap. Hüsün ve kubuh mükellefin ıttılağına bakar ve ona göre takarrur eder. Şekil alır. Şu hüsün, şu hüsün ve kubuh ise, güzellik ve çirkinlik ise suri ve dünyaya bakan yüzüne değil, belki ahirete bakan yüzdedir. Mesela sen namaz kıldın veya abdest aldın, halbuki namazını ve abdestini fesada verecek bir sebep nefsül emirde varmış. Lakin sen ona hiç müttali olmadın. Senin namazın ve abdestin hem sahihtir hem hasendir, güzeldir. Yani bunu şu şekilde bir örnekle de verebiliriz. İtikadın bozulması gibi. Sahabe efendilerimizin döneminde bir tanesi bir av avlıyor. Diyor ki acaba ben bunu yesem haram mı değil mi diyor bana diyor. Öbürü diyor ki sen şimdi şüpheye düştün diyor. Kendini diyor şüpheli gösterdiği için sana diyor helal değil, ver ben yiyeyim, benim hiçbir şüphem yoktur. Bunda bana helal diyor. İtikadı bozduğu için ona öyle oluyor. İtikadı bozmadığı için öbürü ona bu şekilde oluyor. Aynen ubudiyet de bu şekilde. İtikadını bozmazsan sıkıntı olmaz. Mutezile der, hakikatte kabih ve fasittir. Lakin senden kabul edilir. Çünkü cehlin var, cehaletin var. Bilmedin ve özrün var. Öyleyse ehli sünnet mezhebine göre zahiri şeriata muvafık olarak işlediğin ameline acaba sahih olmuş mu deyip vesvese etme. Fakat kabul olmuş mu de gururlanma, ucbe girme.
Yani ubudiyetin güzelliğini yapmaya çalışmak gerekir. Fakat hatakar olursa tövbe kapısı açık olduğundan tövbe etmek gerekir. Yani zaten hatalar tövbelerin kaynağıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın tövbe ismini tanımaya vasıtadır. İkinci merhem, dinde hareç yoktur. La haraca fi'd-din. Madem dört mezhep haktır. Bu dinde zorluk yoktur derken bazı insanlar farklı anlıyorlar. Yani Müslüman olmayan e, gayrimüslimlerin dine, İslamiyet'e girmesinde zorlama yoktur birincisi. Di- diğeri de İslamiyet'te zorluk yoktur. Yani e, İslam, Müslüman olan insanlar için Peygamber Efendimiz ne diyor? Müjdeleyiniz, kolaylaştırınız, nefret ettirmeyiniz. Yani kolaylaştırmaya, nefret ettirmemeye gerekiyor. Namazı da tadilli erkan ile kılmaya gayret etmek gerekiyor. İkinci merhem, dinde hareç yoktur. La haraca fi'd-din. Madem dört mezhep haktır, madem istiğfara müncer olarak der ki kusur ise, gurura müncer olan hüsnü amelin rüyetine böyle vesveseli adama müreccahtır. Burada çok önemli bir konuyu e, izah etti. İstiğfara müncer olan der ki kusur ise, mesela bir Müslüman kusur istedi, kusurlu bir amel yaptı veya işte kusurlu bir iş yaptı, istiğfar etti. Bu tarz gurura müncer olan hüsn amelin birisi de çok güzel bir amel işledi. Fakat bundan gururlandı. Gururlanması vasıtasıyla. Bu da bu tarz gurura müncer olan hüsn amelin rüyetine böyle vesveseli adama müreccahtır. Yani gurura girmektense ben çok güzel ibadet ettim, ettim diye hatakârene hatalı ibadet ederek istiğfar yapmak, tabi bu hata isteyerek değil de istemeden yaparsa o zaman bu daha e, ahsen oluyor, güzel oluyor. Niçin? Çünkü gurur yoktur. Gurur da riya olduğu için bu tarz kabul edilmiyor yani. Yani böyle vesveseli adam amelini güzel girip gurura düşmektense amelini kusurlu görse, istiğfar etse daha evladır. Madem böyledir sen vesveseyi at, şeytana de ki şu hal bir hareçtir. Hakikati hale muttali olmak güçtür. Dindeki yüsre münafidir. Dindeki yüsre münafidir kolaylığa. Çünkü Cenab-ı Hak herkese e, yükleyebileceği yük, yani taşıyabileceği kadar yük ve sorumluluk tutar. Yani dağına göre kar verir tabiri caizse. Demek Eddînu yusru la haraca fi'd-din esasına muhaliftir. Elbette böyle amelin, amelim bir mezhebi hakka muvafık gelir, o bana kafidir. Hem layıkal ben aczimi itiraf ederek ibadeti layıkı vecihle vesile eda edemediğimden istiğfar ve tazarru ile merhamet-i ilahiye dehalet edip kusurum affolunmak, kusurlu amelim kabul olmak için mütezellilane bir niyaza vesiledir. Yani duaya vesile olduğu için endişe etmeden Allah'a münacata, duaya, ibadete devam etmek gerek, devam etmek gerekiyor. Beşinci vecih, mesail-i imaniyede şüphe suretine gelen vesvesedir. İman meselelerinde şüphe şeklinde gelen vesveselerdir. Bir çare vesveseli adam bazen tahayyülü, hayali, taakkul akıldan geliyormuş gibi tahayyülü taakkul ile iltibas eder. Yani hayali akıl ile iltibas eder, karıştırır. Yani hayale gelen bir şüpheyi akla girmiş bir şüphe tevehhüm edip itikadına halel gelmiş zanneder. Aslında akıl gelen her şeyi ne yapıyor? Bir elekten geçiriyor. Elekten geçirdikten sonra kabul ettikleri şeyleri kalbe alıyor. Kabul ettikleri muzahref şeyleri atıyor dışarıya. Cenab-ı Hak insanı bu şekilde harika yaratmış yani. Tekrar okuyalım. Yani hayale gelen bir şüpheyi akla girmiş bir şüphe tevehhüm edip itikadına halel gelmiş zanneder. Hem bazen tevehhüm ettiği bir şüpheyi imana zarar veren bir şek zanneder. Hem bazen tasavvur ettiği bir şüpheyi tasdik-i akliye girmiş bir şüphe zanneder. Hem bazen bir emri küfride tefekkürü küfür zanneder. Yani dalaletin esbabını anlamak suretinde kuvve-i müfekkirenin cevelanını ve tetkikatını ve bir tarafının muhakemesini hilaf-ı iman zanneder. İşte telkinat-ı şeytaniyenin eseri olan şu zanlardan ürkerek eyvah kalbim bozulmuş, itikadıma halel gelmişler, zarar gelmişler. O haller galiben ihtiyarsız olduğundan cüz-i ihtiyarisiyle ıslah edemediğinden yese ümitsizliğe düşer. Bu yaranın merhemi şudur ki, tahayyülü küfür küfür olmadığı gibi, küfürü hayal etmek, yani mesela küfür ehli olan insanların ne kadar bir zor durumda olduğunu hayal etmek için onların yerine kendini koysan, yani E, ne diyorlar buna? Empati yapsan, empati yapsan onlar yerine ne kadar büyük bir hasarette olduğunu görüyorsun. Bu ne? Onlar yerine koydun, kendini koydun ama sen küfür ehli olmadın. Yani hayal ettin sadece. Tahayyülü küfür, küfür olmadığı gibi küfre girmedin yani. Tevehhümü küfür dahi küfür değildir. Küfürden dolayı evhama düşmek de küfür değil. Tasavvuru dalalet, imansızlık, dalalet olmadığı gibi tefekkürü dalalet dahi dalalet değildir. İmansızlık değildir. Çünkü hem tahayyül, hem tevehhüm, hem tasavvur, hem tefekkür tasdiki akliden ve izan-ı kalbiden ayrıdırlar, başkadırlar. Yani biz onu aklımızla ölçüp kalbimizle kabul etmedik. Sadece onların tarzını düşünüyoruz. Ondan dolayı bu küfre düşmedik, imansızlığa düşmedik yani. İmanımızı muhafaza ediyoruz. Onlar bir derece serbesttirler. Cüz-i ihtiyariyeyi pek dinlemiyorlar. Teklifi din altına pek giremiyorlar. Tasdik ve izan öyle değiller. Tasdik yani kabul etmek. Tasdik ve izan öyle değiller. Bir mizana tabidirler. Yani akıl ve kalp ve vicdan onları mizana koyuyor. İnsana Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu latifeler, harika latifeler. Tasdik ve izan öyle değiller. Bir mizana tabidirler. Hem tahayyül, tevehhüm, tasavvur, tefekkür. Nasıl ki tasdik ve izan değiller. Kabul etmek değiller. Öyle de şüphe ve tereddüt sayılmazlar. Fakat eğer lüzumsuz tekrar ede de müsteh, müstekar bir hale gelse, o vakit hakiki bir nevi şüphe onda tevellüd edebilir, meydana gelebilir. Hem bir tarafına muhakeme namıyla veya ins, insaf namına deyip şıkkı muhalifi iltizam ede de ta öyle bir hale gelir ki ihtiyarsız tarafı muhalifi iltizam eder, karşı taraf tutar. Ona vacip olan hakkın iltizamını, iltizamı kırılır. O da tehlikeye düşer. Hasmın veya şeytanın bir vekili fuzulisi olacak bir halet zihninde takarrur eder. Tekrar eder, meydana gelir. Şu nevi vesvesenin en mühimi budur ki, vesveseli adam imkanı zatı ile imkanı zihniyi birbirine iltibas eder, karıştırır. İmkanda mevcudiyette var olan imkanı zat ile imkanı zihni, zihinde var olan şeyi birbiriyle iltibas eder, karıştırır. Yani bir şeyi zatında mümkün görse, o şeyin zihnen dahi mümkün ve aklen meşkuk tevehhüm eder. Halbuki ilmi kelamın kaidelerindendir ki, imkanı zatı ise yakini ilmiye münafi değil, aykırı değil ve zarureti zihniyeye zıddiyeti yoktur. Mesela şu dakikada Karadeniz'in yere batması zatında mümkündür. Ve o imkanı zatı ile muhtemeldir. Halbuki yakinen o denizin yerinde olduğunu hükmediyoruz, şüphesiz biliyoruz. Ve o ihtimali imkanı ve o imkanı zatı bize şek vermez, bir şüphe getirmez. Yakınımızı bozmaz. Mesela şu güneş zatında mümkündür ki bugün gurub etmesin.
Veya yarın tulu etmesin, doğmasın veya batmasın. Halbuki bu imkan yakınımıza zarar vermez, şüphe getirmez. İşte bunun gibi mesela hakiki imaneden olan hayatı dünyeviyenin gurubuna ve hayatı uhreviyenin ahiret hayatının tuluğuna, doğuşuna, imkanı zati cihetine gelen vehimler yakın imaniye zarar vermez. Hem la ibrete lil ihtimali li gayri gayrin naşi'i an delil. Yani bir delilden neşet etmeyen bir ihtimalin hiç ehemmiyeti yoktur. Olan kaide-i meşhure hem usulü din hem usulü fıkıhın kaide-i mukarreresindendir. Eğer desen bu derece müminlere muzir ve müzdiç olan vesvese ne hikmete binaen bize bela olmuş? El cevap. İfrata varmamak hem galebe çalmamak şartıyla aslı vesvese teyakkuza sebeptir. Yani uyanık durmaya, uyanmaya, dikkatli olmaya sebeptir. Taharriye dahidir, harekete, taharriye. Ciddiyete vesiledir. Yani ne yapıyor? Lakaytlı kalır yani. Lakaytlı atar, tehavünü def eder. Onun için hakimi mutlak şu dar imtihanda, şu meydan-ı müsabakada bize bir kamçı teşvik olarak vesveseyi şeytanın eline vermiş, beşerin başına vuruyor. Şayet ziyade incitse Hakim-i Rahim'e şekva etmeli. Euzubillahimineşşeytanirracim demeli. Yani ne yapıyor? Gaflet uykusundan bu vesveseleri insan uyandırıyor. Gayrete getiriyor insanı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. yirmi ikinci sözde sayfa iki yüz yetmiş dokuzda kaldık. Başka vakitte devam ederiz inşallah.